Evet, buna gaz lazım beyler, gaz. Gaz beyler,
Aldım geldim.
Bende var,
gaz.
Ee, öküz gibi gazım var.
bende var.
Getir koy.
Bende de var. Üç tane var bende de.
yirmi bir tane var.
Koyun abi.
Şimdi san Furkan'ın malzemelerini aldın mı sen Furkan'dan?
Çalışmıyor.
Bir tane daha sandalye yap.
Lan yere attım benzini yanlışlıkla.
Furkan.
Ömer in bir, Ömer in bir, Ömer in bir.
Bir tane daha sandalye için ne eksik Çağatay?
Nereye koyacağım?
Teke, o teker niye böyle?
Aa dur bir dakika.
Tekeri bağlamayı unutmuşsun tekerleri.
Aynen.
Nereye gazını koyacağım bunun?
Arka motora.
Arkada.
Ha.
Ya bir, bir in şundan Ömer.
Sese bak lan.
Bir dakika bir in.
Ha?
Furkan'dan malzeme al. Furkan'da hayvan gibi malzeme var.
Furkan.
Hı?
Ee, tahta, metal, e, cir
Tahtam yok hiç.
Tam tahta tahta veririm ben.
circuit, tahta verin bana. Circuit, circuit board.
Al.
Sen neden T-pose yapıyorsun Berkan?
Bir şey içeceğim şu an. Elimde bir şey var.
Ben yapayım o zaman direkt craft edeyim.
Circuit board. Circuit board. E, sandalye yapsana.
Evet, tahtaya yetmiyor.
Scrap.
Sandalye, scrap seat.
Aynen tahta yetmiyor. on bir tane.
Ya ver, ver on bir tane de.
Bende var.
Attım ben. Oğlum ben tahta attım.
İki tane tahta var bende.
Onları aldınız mı? Tahta attım otuz üç tane.
Bana üç tane lazım. Nerede?
İki tane var bende.
üç tane mi?
Allah iki tane attım yere.
otuz üç tane otuz üç tane tahta attım ben.
Bir kişinin koltuğu sığmıyor buraya. Bir dakika. Ama Aa.
Biraz daha büyütek oğlum.
Bir dakika dur ben ayarlayacağım onu.
Heh. Bunu da buraya.
Yer yok.
Ben o koltuğun yerini biliyorum bu arada.
Oğlum koyu.
Her bok ters amına koyayım.
Bir dakika.
Şimdi. Hmm. Fazla ağırlık koymayın, fazla ağırlık koymayın.
Ağırlık değil mi?
Abi kim Mevlana açtı orada ya?
Yemek nerede vardı?
Aa! Berkan ikiden fazla şey bağlanmıyor motora.
Ne? Ha?
Ney?
Yemek nerede vardı?
Bende bende gel gel gel. Gel gel gel. Hepsi bende, yolculuğa
Var mı?
Ney bağlanmıyor?
çıkacağız ya.
Oy.
İkiden fazla şey bağlanmıyor. Oturun beyler.
Oğlum bu tekerler ne böyle ya?
Ah sağ ol.
Tekerler ne böyle ya?
Lan.
Motor çalışmıyor.
Oturun beyler.
Oy.
Hadi beyler. <laughs>
Kanka ön tekerlerin dönmesi gerekiyor herhalde.
O deminki Raven'da var ya, nasıl gideriz?
Let's go beyler. <laughs>
Oğlum bence ön tekerden gitmemiz lazım. Arkaları durdur, önü şey yap.
Aynen bir dene bakayım.
Abi bir şey diyeceğim. Üç kişi çıkacağız yola şimdilik bu arada. Oturun abi. Ya onu koyayım Furkan. Dengeye bozmasın.
Böyle denge bozulmuyor ki eşya olarak. Arda da atlayınca. Dur ben şunu sökeyim.
Oh my, benzin az.
Ömer abi kaldı arkada.
Oğlum Ömer de gelseydi bari, dur bir dur.
Hey hey Barış Chico.
<laughs>
<laughs> Benim gidişim çok iyi değil mi?
Aa.
Evet, evet.
Ananı sikeyim.
Bas gaza
Sorun yok beyler, sorun yok.
Gang var abi, gang var.
bas, gaza bas, gaza bas.
<laughs>
Beyler
Gaza bas, gaza
Drive
tamam, bunlar
bas.
atacağız, <laughs> drive atacağız hadi.
metal, bunlar metal, bunlar metal.
Gaza bas.
Hadi drive atlayın.
Bunlar hep metal.
Üf sikin sikin olsun sikin.
Metal.
Abi ya.
Bunlar hep metal.
Aynen.
Bunlar hep metal. Hadi abi let's go.
Ömer koşarak gelmiş amına koyayım.
<laughs>
Atlayın beyler.
Bir dakika.
Lan!
Yerimi kapan push kim amına koyayım?
Furkan! Furkan tamam.
Beni neden izliyorsunuz?
O otoyol nerede ya?
Durun bir dakika. Nazar boncuğumuzu takacağım bir dakika.
Takma zaten küçücük ağırlıklar sıkıntı yapıyor ya. Bin bin bin, otur otur.
<laughs>
Ters taktım.
Evet.
Hadi bas.
<laughs> Let's go.
Hadi bas. Ne bekliyorsun?
Bir şey diyeceğim, bir tane daha bir tane daha motora ne için ne lazım bir tane daha motor için? Ana.
Aynen.
Gel gel Furkan gel, ayakta gideceğiz gel.
<laughs> Bir tane daha motor için ne lazım?
Ben bas gaza.
Upgrade nasıl ediliyor?
Ben de anlamadım.
Bilmiyorum, garip bir şey var onda.
bir iki üç dört beş yazıyor ama dikkat et düşmeyin.
Oğlum sandalyeyi mi upgrade edebiliyorum cidden?
Evet.
Evet, o saçma bir şey biraz. Ama sandalye sandalye değil o şey,
Lan düştü düştü.
Sandalye.
sürücü şeyi o, sürücü şeyi.
Çağatay W'ye falan bas giderken.
Aa. Durun.
Giderken yönünüzü ayarlayın.
Sen bir sussana ya.
Tamam.
Beyler
Aa.
Oğlum hadi hadi hiçbir şey bulamadık hadi.
Nasıl bulamadık oğlum?
sekiz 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 benzinimiz kaldı.
Öleceğiz şimdi oğlum, aç yemek memek. Yemek memek yok.
Otoyola oto, aynen tamam dur, otoyoldan daha rahat gideriz.
Benzinler boşa gidiyor böyle amına koyayım ya.
Araba gitmiyor ki. <laughs>
O.
Arkaya şöyle bir şey mi yapsak ya?
Oğlum herkesin kendi motor falan olsa nasıl olurdu? Neden?
Daha bir tane araba için zor benzin buluyoruz. Herkesin kendi şeyi olsa.
Ah.
Bence iki tane motor olsa iyi gider bu.
Bence de.
Bir de
Gidiş.
Motor sesi de böyle tıkı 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 tıkı.
Motor patlıyor arkada, can çekişiyor amına koyayım.
e,
Arka plakalık niye ters? <laughs>
Plakalığımız satılık abi.
Tipe bak amına koyayım ya.
evet, e, bugünkü yolculuğumuzda ben full ben full rehberiyim.
Lan orası neresi? Orası neresi?
<laughs> Lan düştü hep
Lan
Oğlum ilerisi neresi?
öldü.
İlerisi neresi?
Nereye çıkıyor bilmiyorum ki şu an.
İleride ne görünüyor? İleride bir şey görünmüyor ki.
devam.
İleride bir şey görünüyor, siz arttırmadınız herhalde distansı.
Beyler be lan bir dur lan bir dur.
<laughs>
Benzin biterse bu arabayı sökeceğiz, elle taşıyacağız bu arabayı. <laughs>
Aa.
Oğlum ileride şehir var herhalde, anlamadım ki.
Ne var?
Buranın ilerisinde mi? Ben göremiyorum.
Nasıl bir şey?
Burada karşıda mı?
Upuzun binalar var.
Oğlum biz göremiyoruz, bir dakika arttırayım mı?
Bak e, ben şu soldaki adada, önündeki adadaydım.
Tamam, önündeki adaysa o zaman doldu, orayı almışsınızdır.
Oh oh oh.
Aa, sağda sağda sağda.
Sadece bir tane bina var. Çek sağa, çek sağa, çek sağ, çek çek çek. Neyse sikerim anasını.
Beyler yıkın.
Yıkın. <laughs>
<laughs>
Bu ne abi? Pancar şeyi. Girilmiyor mu bunun konteynere?
Allah.
Arabayı...
Beyler duvarları sağ tıkla sökün bu arada. Lan at
Yardım, yardım,
Bu ne? Yaratık
araba
yardım, yardım.
adam ölmüş amına koyayım burada.
Ömer ölüyordu ha az daha. Bakın tahtaları sağ tıkla sökün abi. Önemli bunlar.
Bir tane video izledim.
Aha gübre.
Adam bir yer buluyordu. Sonra oradan hem trade yapıyordu hem böyle yeni şeyler yapabiliyor.
Scrap Mechanic'te mi?
Aynen, yeni bir şeyler yapılıyor.
Ne ara izlediniz amına koyayım Scrap Mechanic videolarını?
Craftlar. Az önce açtım bir tane.
Oğlum kendimiz bulacağız her şeyi. Bak abi. Her şeyimiz var ya.
Değil mi? Yok ederek.
Bu ev nasıl ayakta duruyor hala ya? Vidaları alın lan.
Lan neredesiniz? Team.
Aha. Oğlum tamam ya, ben neden...
Erkan onun koltuğunu al, onun koltuğunu
Kafam.
Evet evet neden düzgün gidemediğimizi buldum abi ben ya.
alsana.
<laughs>
Evet abi.
<laughs> Öyle
Dur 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 dur. Oğlum manyak mısın?
Hadi abi. Gidiyoruz.
Dur dur, eks eksiği var oğlum onun. Onun eksiği var.
Dur dur abi dur dur.
<laughs> Tamam işte böyle.
Dur onun abi dur abi onu ta daha tamamlamadınız onu ya.
Araba çöktü, araba çöktü. Araba çöktü.
Herkeste mi var bu amına koyayım?
Bir W'ye bassana. Aa!
Solda yemek konteyneri var abi.
Abi bir lootlayın şurayı, bir lootlayın, odunları alın.
Ben aldım şey, e, duvarları siz alın.
Ben
Şu şey nasıl kırılıyor acaba?
Geri bakıyor.
Bunun içi full... Oğlum yemek konteyneri ya bu.
Ah. Ona nasıl giriliyor ki işte? O gittiğim şehirde bundan bir sürü vardı orada on
diyor ya.
<laughs> Koltuğun <laughs> arabaya tıkılı değil.
Berkan dur, Berkan, Berkan dur.
Koltuğu al, koltuğu al.
Bekleyin etrafta yer...
Oğlum burayı daha yapmadık, almadık ama. Vantilatör kalmış şurada.
Abi bak cidden lootlayın bir burayı ya.
Abi.
Oğlum nereye gidiyorsunuz harbiden anlamıyorum ki.
Berkan.
Lan bana ne kızıyorsun?
Oğlum Ömer abi sürüyor, Ömer abi sürüyor.
Ömer. Bak benzin az oğlum, boşa yakmayın şunu.
Ha.
<laughs>
Bir kez W'ye bastım yeter, sikeceğim belanızı. Benim üstüme gelmeyin ha.
Tamam sakin.
Bu duvarlar işe yarar aslında değil mi? Oh!
Backpack yok mu abi oyunda?
Oturdum lan yere.
Tuvalet kağıdı lazım olur.
Araba çok güzel oldu bu arada.
<laughs> Biz arabayı böyle böyle modifiye edelim bence ya. Her gittiğimiz yerde.
Bende de var bir şey bir dakika.
Bende çok iyi bir şey var abi, bir dakika. Ha, bunu yukarı koysam.
Acaba gider mi?
Ölüyorum.
Berkan gel. Kim, kim yok burada?
Ölüyorum.
Arda.
Ölüyorum, ölüyorum.
Arda neredesin?
Nasıl ölüyorsun?
Canım gidiyor. Aa, susuzluğum var.
Araba hareket etmiyor. Araba hareket etmiyor.
Al. Al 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 al.
<laughs> Herkes aynı şeyi atıyor. <laughs>
<laughs>
Evet. Binin abi.
Nasıl yiyeceğim? Nasıl yiyeceğim?
Elini alacaksın, sol tık yapacaksın amına koyayım.
Olmuyor abi. Salak yere koyuyor.
La et yenmiyor, et yenmiyor. Şunu anlayın.
Et attı.
Abi yemek atın çocuğa.
<laughs>
Yemek atın, yemek atın.
Dur. Al.
I, I, U,
Arda.
Alsana.
I, I, I.
Arda ye onu.
Gözümün önünde bir yığılsa şöyle çok güzel olur ama.
<laughs> Kusuyor amına
Tamam.
<laughs>
koyayım.
Hadi abi devam abi, atıyorum motoru.
Bir dur ya, bir dur ya, bir dur ya.
Lan eti al eti. Eti al eti. Çocuk eti al.
Abi
Ya
Gece oldu abi.
başlayacağım etine ya.
Arda ne yapıyorsun? Bin şuna hadi ya.
Abi tamam bir dur. Abi dur bir lütfen dur. Bir, lütfen dur.
Arda mal mısın? Bin şuna.
<laughs> Arkaya ışık taktım oğlum. Arabanın arkada ışığı oldu artık.
Let's go.
Ne oldu ya abi?
Ay koşsak daha hızlı gideriz. <laughs> Şöyle bir şey yapıyoruz.
<laughs> Sağda parlayan bir yer var.
Harbiden sağda parlayan bir yer var.
Bir şey diyeceğim, cidden koşarak
Sağda.
Hadi let's go.
kaldım var.
Oha o ne o ne o ne o ne o ne?
Koy sikerim.
Oğlum gel gel gel.
Getir arabayı Fa- Ömer getir arabayı.
<laughs>
İngiliz anahtarı var İngiliz.
<laughs>
Aa harbiden İngiliz anahtarıymış.
Allah.
Sağda anten var. Bu ne?
Allah sizin belanızı versin.
O şey robot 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 robot.
Aa.
Beyler bende susuzluk var.
Abi herkes neden aç aç çıktık biz buraya yola?
Ben aç değildim, ben yedim.
Gelin gelin orada
Biz evde değiliz, tarlamızı sıkıyorlar
Oğlum ne
orada bir şey olur.
biliyorsunuz değil mi?
zaman tok olduk ki?
Evet, ne tarla
Beyler bir şey diyeceğim.
Ne zaman tok olduk?
kaldı ne bir şey. Harbiden.
Beyler arabayı toparlayın.
O, arabayı getir getir arabayı getir.
Yok yok, arabayı söküyorum ben.
Ee, şehri bulduk galiba.
Evet ve umarım yemek vardır.
Arabayı direkt getir bak, benzin istasyonu var burada, belki arabaya bir şey yaparız burada, getir.
Burada evet evet evet.
Ee, dikkat edin, silahlı el e, orospu çocukları oluyor.
Hmm.
Neredesiniz siz?
Gel işte amına koyayım dümdüz yoldan.
Beyler burada ben şu tamirhane...
Aa, buraya güç lazım.
Aa, buraya da pil lazım harbiden.
Beyler tamirhanedeyim ben.
Oraya o pille ne oluyor biliyor musun? Bak gel gel Berkan gel.
Lan araba arkada kaldı bak.
Neredesin?
Araba...
Arkandayım gel.
Beyler, beyler.
O, o pille şu oluyor.
Bana... Ölüyorum.
I, ı.
Ölüyorum.
Oha! Harbiden kocaman kıskaç var lan şurada kocaman.
Beyler ölüyorum.
Ya da buraya sahiplerine çökebiliriz abi.
Yemek yok ki Çağatay, yemek yok abi.
Yataklar falan var.
Ana harbiden burada barınacak yerler var lan.
Beyler ölüyorum.
Abi yemek yok yemek.
Aa pil buldum.
Şu adama yemek atın.
Vallahi yemek.
İmdat. Ah.
Beyler.
Şu an deli gibi yemek arıyorum abi, yok yemek yok.
Ah!
Beyler.
Oh değil.
Kimse de yiyecek bir şey yok.
Üretime.
Kimse de yiyecek bir şey yok.
King'im.
Üretime.
Ölüyorum.
Pi Dur ben şu gidip pili takıyorum bir dakika. Bende de yemek yok bu arada.
Pil mi buldun? Koş.
Evet.
Muhtemelen boştur.
Abi mısır neden yenmiyor ya?
Ben, ben ölmek üzereyim abi, Allah rahmet eylesin.
Chest var burada. Burada chest var. Gelin.
Çabuk bak, çabuk bak.
E, aynı şeyler yine.
Yem hiçbir şey çıkmadı.
Ha, bunları galiba upgrade etmemiz lazım bu crafting station.
Evet ya.
Beyler yaratık var burada, bari öldürün yanında.
Furkan, Furkan. Biliyorum Furkan.
Tamam.
Oo, bir dakika bir dakika, çok büyük şey.
<laughs> Ömer yemeğim yok.
Bir dakika bir dakika.
Aa şey yakında doğuyorsun burada.
Bir şey diyeceğim, buraya kurulalım bu arada.
Oğlum Ömer de keşke yakında uyusaydı.
Aga be.
Ömer sen nerede doğdun?
Bir dakika.
Lan yatak nerede?
Ça Çağatay şuraya bırak ya.
Aga be. Neyse.
Hayır.
Burada bayağı üst ya. Bizim düzgün bir şey orada bir bayağı bir malzeme burada buraya gelmemiz lazım galiba değil mi?
Abi tarlada beş kişi nöbet tutmamız lazım.
Evet evet öyle yapmamız gerekiyor bu arada.
Ya bir de tarlanın bir etrafına duvar örmemiz lazım artık.
Türk milleti zekidir.
Burada ne yapacağız şimdi? Ne karar verdiniz?
Geri dönüyoruz.
E burada biri şey bırakmış, loot'unu bırakmış.
<laughs> Topladı sonra. Ay içerideki Ömer'in loot'u alsana alabildiklerini.
Alayım mı?
İçerideki Ömer abinin
Aynen. Daha ölmeden abi lütfen uçalım ya.
Abi şu arabadan bir fazlalıkları şimdiden bir alalım.
Çok iyi oldu, çok iyi oldu.
Tamam bunlar bunlar kalabilir.
Ömer gelmiş lan koşa koşa. Arkasında yaratıklar.
Abi benzin mi bitti?
Ömer gel girek buna.
<laughs>
Benzin durduk yere nasıl bitiyor?
Aga nerede?
Motor yok amına koyayım.
Dur dur dur.
Motor nerede?
Buradaymış.
Ömer ben kestim lan bunu. Ver lan onu.
<laughs> Evet.
Tamam bırak bunları, bunlar gelir.
Lan ışıklar çok iyi oldu.
Bende senin eşyaların vardı ama neyse.
Şu iki koltuğu kessek hızlanır mı?
Evet.
Onlar gelene kadar kalsın cepte ya.
Ne oldu, niye geri döndün? Hadi adam olacaksın. Adam olacaksın. Hadi bakayım. Oo.
Yani biraz daha iyi gibi.
Oo.
Gibi.
<laughs> Hoş geldin Berkan.
Tahta tahtadır.
Bu arabadaki ağırlıklar aslında daha iyi olabilir.
Bu vidalar ne sikim yarar acaba?
Şu sikime yarıyor.
Vidaları toplasın biri ya. İşe yarayabilir.
Aynen abi.
Oturun abi hadi.
Daha sağlam oldu baksana.
Geliyorum.
Üf.
Biri motoru açsın binmeden.
Motorumu kapatıyoruz mu artık her şeyde? <laughs>
Açtım aç.
Daha demin geldiğimizde benzin yoktu araçta.
Oğlum be-
Bu araba buraya çıkar mı?
beyler arkadan
<laughs>
Ananı sikeyim.
ha?
Lan ne yaptın?
<laughs>
Ne yaptın?
Kanka ışığı ışığı al ışığı al.
Dur dur. Araba kreatifte vurduruluyordu. Burada vurdurulmuyormuş. Tamam. Öğrenmiş olduk. Arabayı vurdurmaya çalışmayın öyle vurarak.
Bir dakika beyler, ben halledeceğim onu.
Araba gidiyor. Araba gidiyor.
Lan ne oldu?
O çok mantıklı. <laughs> Çok
Lan
Diyeceğim ara
mantıklı.
nasıl yukarı çıktı bir anda?
arabayı arabayı böyle koşarak götürebilirdin sen. Getirebilirdin yanımıza.
Atla atla.
Eksik var. Eksik var ha.
Yetişiyor zaten oğlum. <laughs>
Oğlum, araba niye var arabada?
Öndeki ışık çok.
Ya bu tekerler ama yani tamam scrap falan da amına koyayım. Bu kadar da olma. <laughs>
Ha.
Çok tatlı ama ya. Ama harbiden doğru bu arada ha. Real bu arada. Bu kadar olur gerçekte yapsan.
Abi sizin kıyafet
E peki nasıl upgrade edeceğiz biz bunları?
elbet bir gün. Az sonra acıkacağım da umarım yetişiriz diye düşünüyorum.
Koş çık koş oğlum.
Lan!
Biz böyle bir yerden geçtik mi?
Evet.
Bay bay.
Evet geçtik.
Motoru kapa.
Bay bay abi.
Motoru kapa.
Görüşürüz.
Furkan bizi satıp taşımazsın yani.
İyi oyunlar abi.
Furkan nereye?
Abi ya dedim sıktı biraz, direkt kapatayım dedim de. Neden bağlantım kesildi benim Steam'le? Allah.
Aga aman.
Beyler yemek.
Oğlum tarlamız yok oldu değil mi şimdi?
Lan yemek yok. Yemek.
<laughs>
Bir dakika ben geliyorum abi.
Yok. Aa.
Ne oldu?